İnce üç buçuk numara şişimiz. Yakadan başlanıyor. Yine açayım ben bunun şeyini. Yakadan seksen bir ilmek başlıyoruz.
O klasik hani bebek hırkası başlar gibi.
Hep benim hırkalarım zaten klasik, e, dikişsiz robası.
Hı hı.
Şöyle göstereceğim. dört diş haraşo sırası örüyoruz.
Hı hı.
seksen bir ilmek başlayıp sonra kol ayrımlarına geçiyoruz. E, burada patımız yedi ilmek haraşomuz var. Pat olarak örüyoruz.
Hı hı.
E, yedi ilmek düz örgümüz. E, klasik arttırmamız var. Şişimize bir dolayarak arttırıyoruz. iki ilmek düz örüyoruz. Tekrar dolayarak arttırıyoruz. E, kol için on ilmeği düz örüyoruz. Tekrar dolayarak arttırıyoruz. iki düzümüz var burada. Dolayarak arttırıyoruz tekrardan. Bu sefer arkaya şu örneği yapmamız için hemen bir ters.
Zaten bu bildiğimiz bir yakadan
Evet.
Evet.
başlanan hırka buraya kadar.
Hırka çok kolay.
Çok muntazam örüyor tabii, o kadar güzel. Sanki şey fabrikasyon gibi.
Evet, kesinlikle hazır gibi.
Evet.
E, şimdi örneği göstereceğim. Bu kahve çekirdeği örneği arka ilmeklerimiz yirmi beş tane örüyoruz. Örneği kuracağız burada. E, sonra tekrar bir dolamamız var. Gene diğer kol için iki düz, bir dola, on düz kol için. E, dola, iki düz, dola, yedi tane düzümüz var. yedi patımız var. Burada üç ilmek içeriden e, bir ilik açıyoruz.
Hı hı.
İlk iliğimizi. E, diğer iliklerde on haroşo sırası arayla beş tane iliğimiz var. Bundan sonrakilerin şu arası onar haroşo.
Hı hı.
E, şu kol evri yirmi ajur olana kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Bu arka örnek de devam ediyor.
Evet.
Aralarında bir ters var. E, roba bittikten sonra kolları ayırıyoruz. Önce kollarımızı öreceğiz. on dört santim düz örgü örüyoruz. Sonra kahve çekirdeği örneğinden üç adet yapıp bütün ilmek
Kahve çekirdeği örneği yalnız.
Hı hı.
Vay dur öyle kal biraz, kal kal. Aa, baksınlar oradan. İz yıkılsın ortalık gerçekten öyle. Bak şuradan da çek biraz, bak bak kahve çekirdeğine bak. Ay yıkılıyor gerçekten. Şunun güzelliği. Şu şuradaki şu detay.
Şimdi kız babası olduğu için o da daha güzel çekiyor.
Şöyle. Ay kız babası bak güzel çek.
Evet, direkt. Hı hı.
Ee, güzel çek. Ben kızına bunlardan yaptıracağım. Çok güzel.
Evet.
Ee, Zerrin Hanım kızı artık ne yaparsanız ee, biz istiyoruz
<laughs> yaparız bir şeyler.
Evet.
vallahi. Hay sipariş veriyorum ben. Ee, şey olarak. E, nesi oluyorum ben? E, halası mı?
Halası.
E, halası olayım di- diyeyim.
Evet.
E, yalnız çok küçük bir araya gireceğim. E, babaanne ve anneannelere müjde.
Sen anneanne mi?
Ay, ben anneanneyim, evet.
Tamam, evet. Sen de yararlanıyorsun. Ben Ömercem'den e, yararlanıyorum. Sen şimdi ikinci çocuğa kadar bekleyeceksin.
Ben? Hadi ya.
Seninki ne kadar şu an?
Bir yaşında.
Bir, sen de yararlanıyorsun. Ee, tabii şöyle, bunlar açıklanacak sonra. Efendim Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Mehmet Müezzinoğlu dün bir müjde verdi. sıfır üç yaş torununa bakan anneanne ve babaannelere maddi destek geliyor. Bakıyorsanız ödüllendiriliyorsunuz. <laughs> Bu kadar güzel bir şey oldu. Ay kaç lira vallahi ben bakıyorum bak ya Sayın Bakanım lütfen rica edeceğim. <laughs> Yani bizi de görün. Ee, değil mi yani? Süper güzel bir şey. Hakikaten alkışlanacak bir şey. Çok beğendim ben bu şeyi. Ee, ne kadar verileceğini ve hangi illerde olacağını bütün illere yayalım. Çok rica ediyorum bir de. Ee, bu projenin amacının kadın istihdamında azalma olmaması için hayata geçirileceğini açıklamışlar. Ee, destekten emzirme çağından üç yaşına kadar olan çocukların anneanneleri, babaanneleri <laughs> yararlanacak, yaşasın diyorum.
Babaanneleri.
Süper.
Kesinlikle güzel olmuş, evet.
Yani bizim toplumumuzda bu çok önemli bir şeydir ve Allah razı olsun anneanneler, babaanneler, bazen halalar, teyzeler de e, destek verirler.
Hı hı. Önemli, evet. Hı hı.
E, ben bunu çok güzel bir şey olarak e, sizlere de duyurmak istedim. Çünkü anneanneler, babaanneler var şekilde olduğu gibi. <laughs> E, ama hakikaten çok ciddi bir destek sağlayacağına inanıyorum. Alkışlanır.
Evet, kesinlikle.
Alkışlanır. Evet.
E, <clears throat> kolumuzda kalmıştık. on dört santim düz ördükten sonra üç e, örnek yapıyoruz. Dördüncü örneğe, örneğe başlarken kesiyoruz bütün ilmekleri. Kolumuz bitiyor.
Tamam.
Diğer kolu da aynı şekilde yapıyoruz.
Bu kaç yaş için?
Bir yaş.
Bir yaş.
Torunuma giydirdim geldim Dorukcuğuma. <laughs> Kız hırkası ama ölçü e, bakmak için giydirdim.
Dorukçuğuna. Hadi ölçü bakmak için.
Evet.
Doruk erkek.
<laughs> Erkek Doruk'umuz.
Ha, küçük bey yeleği e, durumu.
Evet.
Evet.
Ee, sonra beden ilmeklerini birleştiriyoruz. Yine önden geliyoruz. Bu arkaya geldiğimizde şu aradaki haroşa ilmekler, e, ters ilmekler diyeyim daha doğrusu, birer tane artıyor.
Hı hı.
Yani örneğin iki tarafındaki ters ilmekleri birer tane arttırıyoruz.
Ki şurada şu e, böyle bir
Aha.
Ama çok güzel
Evet.
hani
olmuş.
Yalnız şu kenardan arttırmıyoruz. Burası hep bir ters gidiyor. Kenardaki örneğimizin e, bu dışa gelen kısımlarından iki taraftan arttırmıyoruz. Şu içte başlıyoruz. Şimdi örneğimizi yaptık. Bir ilmek atıyoruz fakat dolayarak değil ilmek atıyoruz. E, ajur olmasın diye. E, geldik örneğimizi yaptık. Bu tarafından da arttırıyoruz. Yine arttırıyoruz. Her örneğin hem sağından hem solundan arttırarak geldik.
Hem sağından hem solundan.
Sadece şu dıştakilerin dış kenarından arttırmıyoruz.
Hı hı.
Yalnız şu düşüşü tekrar görmenizi isteyeceğim. Baya bir devir e, şeysi, kostümü, tiyatro kostümü gibi.
Evet ya. Çocuk
E,
mantosu da olur. Kız çocuk mantoları böyle ne güzel olur.
mantolarda da çok güzel olur.
Evet.
Dikişle de bu yapılır.
Hı hı. Hı hı.
Süper güzel olmuş. Önden de şöyle rahat, yumuşak, e, süper bir model. Kaç sıra böyle yapıyorsun Zerrin'ciğim?
Ee, şimdi bir kere arttırdık. Ee, öbür örnekte arttırmıyoruz. Yani ikinci örnekte arttırıyoruz.
Hı hı.
Bir arttırıyoruz, bir örnekte arttırmıyoruz. Bir arttırıyoruz, bir arttırmıyoruz. İki örnekte bir bu artışlar. Ta ki şu alt etek ucunda terslerimiz on üç ilmek. Aradaki tersler hep on üç ilmek olana kadar arttırmaya devam
Hı hı.
İki örnekte bir derken iki çekirdekte bir değil mi?
ediyoruz. İki çekirdekte şu,
Aşağı doğru iki çekirdekte
Hı.
şu atmaları yaptığımız yer bir örnek sayılıyor.
bir art. Şimdi örneği gösterecek.
Bir çekirdek. Hı hı.
Evet.
Bunu da yaptık, şunu da yapmayacağız, bunu da yapacağız. Yani bir yapacağız, bir yapmayacağız.
Tamam, o da güzel bilgi.
Şu aradaki, aradaki terslerimiz on üç ilmek alınca dört diş haroşa sırası örüp hep bütün ilmeklerimizi kesip bitiriyoruz.
Evet, kol kenarında haroşa yok ayrıca e, bu şekilde e, kestik.
Yok.
E, bir bereden de bahsedecek olursak e, bu da çocuk e, başlığı. E, pembe şapkalı kız e, olsun bunun da şeysi.
Beremizde şu ön alın kısmından, yüz kısmından başlıyoruz.
Şuradan başlıyoruz.
Evet, doksan bir, doksan bir ilmek atıyoruz.
Kaç atıyoruz?
Ee, direkt kahve çekirdeği örneğimizi örüyoruz.
Bunu sonradan mı?
Şurada o sonradan, hepsi bittikten sonra.
Ha, bu alttan geliyor bakın.
Hı hı.
Şöyle geliyor. Şu şuradan geliyor bu bunun uzunluğu.
Ee, şurada on iki e, örnek yapıyoruz.
Hı.
Hiçbir şey yapmadan on iki ilmeğimizi yaptık. Sonra şu arka kısımda şunu açalım mı?
Açalım.
Arka kısımda bu da klasik bebek başlığıdır. Hani üçe böleriz de bebek patiği gibi yaparız.
Hı. Evet evet.
Ee, şimdi üçe böldük. Bu şu kısmı yirmi dokuz ilmek, şurası otuz üç ilmek, bu kısımda yirmi dokuz ilmek. Önce bu yirmi dokuz ilmeği bu taraf şişte bekliyor. yirmi dokuz ilmeği haroşa başladığımız zaman her iki baştan birer ilmek eksilterek burayı örüyoruz.
Şu parçayı örüyoruz.
O parçayı örüyoruz.
Evet.
altı ilmek kalınca e, o altı ilmeği çift çift alarak üç ilmeğe indiriyoruz. Ondan sonra da bu biye kısmını yapıyoruz. yirmi beş santim. E, bu bittikten sonra bu ortadaki otuz üç ilmeğimizi kahve çekirdeği örneğiyle devam ediyoruz.
Hı hı.
sekiz örnek yapıyoruz orada da aşağı kadar.
Sekiz çekirdek.
Sekiz çekirdek.
Evet.
Evet.
sekiz çekirdek bittikten sonra burada da ilmeklerimizi çift çift alıyoruz ki biraz toparlansın boyun kısmı diye.
Hı hı.
Sonra keserek bitiriyoruz. Daha sonra en son kalan ilmeğimiz yirmi dokuz ilmek, buraya geldik. Aynı öbür taraf gibi örüyoruz. E, iki başlardan eksilterek altı ilmek kalıyor. altı ilmek kalınca çift çift alıyoruz. üç ilmeğe düşürüyoruz ve biye kısmını yirmi beş santim örüp bitiriyoruz. Daha sonra şimdi şu açık kısmı şu şapkamızın.
Şimdi böyle bir e, şekil oluyor. Daha sonra şuradaki ilk haraşo sıramızla
Hmm, bak sanki ben buraya şiş taktın da yaptın ama değil.
Ben de öyle zan evet. Değil.
Üçe ayırdım deyince anlamalıydım.
yok. Üçe ayırdım. Şurayı diktim. Şunun içinden şu hani T gibi olur ya şapkalar.
Hı hı. Evet.
Evet.
T şapkadır. Bizim şu üçgenlerimiz fazlalık bir.
Hı hı.
Şu bölümle şu bölümü dikiyoruz. Çırpma olarak birleştirip yünle çırpma olarak dikiyoruz.
Hı hı.
Aslında dikilmese de olur ama açık kalabilir.
Yok, evet, doğru.
Ee, Zerrin Hanım bu pomponu nasıl yaptı? Ee,
Sizin yaptığınız gibi yaptım. Parmağıma dolayarak bu sıkı yüz elliye yakın.
kaç tane sardın? Sıkı sarmışsın. yüz elli tane parmağı sararak e, evet e, altmış e, sarıyorduk ama bu yün ince.
Çünkü gevşek olunca çıkıyor.
İnce.
Evet, bebe yünü çok güzel.
İnce dolgun olmadığı için.
Evet, benim yaptığım gibi yapmış. Ben e, göstereceğim onu. E, sorular var. üç yaşa göre kaç ilmek başlayayım? E, kaç? yedi yaş mı diyor? beş yaş. beş, beş, dokuz. Çok beğendi herkes e, bunu.
Ee, şimdi büyüdükçe tabii bu şirinlik pek kalmıyor. Ama olur, olmayacak diye bir şey yok. Olur. Onun da yünü, rengi daha bir hava vererek örmek lazım. Onun için ilmek sayısı ben pek verme taraftarı değilim.
Evet.
Ee, yani ayarlamak lazım. Şimdi çocuğun bir giysisine göre şu kol evri ölçülür, ona göre roba yapılır mesela. Ee, şu e, yaka çevresi çünkü fazla arttırılmıyor.
Evet.
Arttırıldığı zaman çok geniş oluyor. Ee, o yüzden şu kısımdan da artış yapılarak yakayı ayarlamaları lazım.
Boyun, evet.
E, aşağı yukarı e, bir şeyler söylemek gerekirse Zerrin.
Mesela bu seksen bir ise üçer ilmek veya dörder ilmek önleri, ikişer ilmek kolları, dört, burayı mesela üç, üç, altı yaptıysak arkayı altı ilmek arttırabilirler. Yünlerini biraz kalınlaştırabilirler. Kalın şiş kalın zaten
O zaman zaten otomatikman büyür.
Kalın şiş kalın yünle üç yaşa
Hı hı.
büyüyor.
bu aynı ölçüyü yapabilirsiniz.
Kesinlikle olur, evet.
Yani şu artış çok kolay bir artış zaten.
Beş numara şiş.
Ee, çocuğun üzerine geçirip ölçerek robayı uzatabilirler,
Hı hı.
Evet, ördükçe çocuğa ölçmek
yapılabilir.
Hı hı.
lazım. Yani eski bir yöntemdir ama çok e, geçerlidir. E, süper güzel.